Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün yine çok sağlıklı ve lezzetli bir kek tarifiyle karşınızdayım. Şekersiz ve yağsız bir kek yapacağız. Şimdi yapılışına geçebiliriz. Ben göz kararı 2 su bardağı kadar yulaf ezmesini rondoya koydum ve iyice küçülene kadar çektim. Benim yulafım glutensiz yulaf. Siz istediğiniz her çeşit unu kullanabilirsiniz. Yulaf ezmeniz yoksa direkt yulaf unuyla da yapabilirsiniz. Glutensiz unla, beyaz unla, tam buğday ya da kepekli unla. Arzu ettiğiniz her çeşit unu bu tarifte kullanabilirsiniz. 3 tane oda ısısında yumurtamız var. Yumurtaları kullanmadan en az 20 dakika önce buzdolabından çıkarın lütfen. Kek daha güzel kabaracaktır. Bir tutam tuzla yumurtaları güzelce köpürteceğim. Yumurtalar ne kadar güzel köpürürse kekimiz de o kadar yumuşak ve güzel kıvamlı olacaktır. Yarım su bardağı tahin ekliyorum. Kekimiz yağını tahinden alacak. Kullanacağınız tahin eğer çok koyuysa bir yemek kaşığı zeytinyağı ya da birazcık suyla onu açmanızı öneriyorum. Bendeki gibi biraz akıcı kıvamda olsun. Keki tatlandırması için keçi boynuzu özü kullandım. 125 mililitrelik çay bardağıyla bir çay bardağı dolusu koydum. Aslında damla çikolata ekleyeceğiz. Biraz daha eksik koyabilirsiniz keçi boynuzu özünü. Onun yerine hurma özü, dut özü ya da sadece elinizde pekmez varsa pekmez, herhangi bir tatlandırıcı kullanabilirsiniz. Yine buzdolabından en az 20 dakika önce çıkardığım oda ısısındaki sütü ilave ediyorum. O da bir çay bardağı dolusu. Süte karşı alerjiniz varsa herhangi bir bitkisel süt kullanabilirsiniz. Yulaf sütü, badem sütü gibi. Şimdi un ilavesine başlıyorum. Yani yulaf ununun. Bir su bardağı koydum. 200 mililitrelik bir bardakla. Bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Yulaf ununu kıvamına göre ekleyerek devam edeceğim. İkinci su bardağının yarısı kadarını koydum. Kekimin koyu olmasını istemiyorum. Çırptım ve baktım ki diğer yarıyı da ekleyebilirim. Şu anda 2 su bardağı yulaf ezmesinden elde ettiğim yulaf ununu koydum.
Çırpmaya devam ediyorum. Ben videoyu birazcık hızlandırdım. Siz mikserin düşük devriyle köpürmüş olan yumurtaları söndürmeden karıştırın lütfen. Ve çok uzun süre çırpmayın. Tepeleme doldurduğum 1 çay bardağı damla çikolatayı ve 4-5 yemek kaşığı kadar dövülmüş fındık ve ceviz karışımını keke ilave ediyorum. Tahmin edersiniz ki bu malzemelerle birlikte muhteşem bir lezzet olacak. Orta boy bir kek kalıbını güzelce yağlıyorum. Katı yağ ile yağlarsanız kekin çıkması daha da kolay olacaktır. Ve keki güzelce içine boşalttım. Bu esnada fırını yaktım. 170 derecede alt üst ayarda pişireceğim. Ben bir de fanı da açıyorum. Benim fırınımda öyle daha güzel pişiyor. Tüm malzemeyi iyice sıyırdım. Ziyan olmasın, keke ilave ettim. Şöyle bir tezgaha vurdum birkaç defa. Eşitlensin malzeme. Ve üzerine yine dövülmüş fındık ve ceviz karışımı serpiyorum. Ve keki şu an ısınmış olan 170 derecedeki fırına koyacağım. Ortalama 15 dakika sonra kek hazırdı. Hatta neredeyse yakıyordum. O kadar çabuk pişti. Biraz kenarlardan şöyle gevşettim ve gördüğünüz gibi kolayca çıkardım. Kek iyice soğuduktan sonra dilimleyin lütfen. Yulaf ezmesini çekip de yaptığımız için biraz taneli bir un, bir de içinde bolca ceviz ve fındık var. Soğutun ki kekiniz dağılmasın. Ben keki gece yaptım ama içinin de daha güzel görünmesi için şimdi sabah dilimliyorum. Gün ışığında tabii çok daha güzel çıkıyor. Bakar mısınız, bol damla çikolatasıyla, ceviziyle, fındığıyla ağızlara layık bir kek oldu. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Abone olduğunuz zaman yanında bir zil işareti çıkıyor. Lütfen ona tıklayın ve tümü diye işaretleyin. O zaman paylaştığım bütün tarifler hemen size bildirim olarak gelecektir. Kanalımda normal tarifler kadar yüzlerce diyet ve sağlıklı tarif var. Keki kapalı bir kapta bir haftaya kadar buzdolabında saklayabilirsiniz. Aynı tazelikte kalacaktır. Videomun tamamını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En güzel tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.